Merhaba, İstanbul Sözleşmesi'nin ne olduğunu hızlıca öğrenelim mi? Sözleşme, kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesini konu alan ve hukuki bağlayıcılığı bulunan ilk uluslararası belge. Bu belgeyi imzalayan ilk ülke ise Türkiye. Kadınlara yönelik şiddeti bir insan hakları ihlali ve ayrımcılık olarak kabul ediyor. Kadınlar ve erkekler arasında sağlanacak eşitliğin kadına karşı şiddetin önlenmesinde temel bir unsur olduğunu söylüyor. Şu anda ekranda gördüklerinizi suç olarak kabul ediyor. Devletlere düşen yükümlülükleri ise dört ana hatta belirliyor. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğine neden olan cinsiyetçi tutum ve davranışları değiştirmeyi hedefleyerek şiddeti önlemek, danışma merkezi, sığınak, cinsel şiddet kriz merkezi gibi destek mekanizmalarını kurarak şiddet riski altındaki kadınları korumak, şiddete uğrayan kadın şikayetten vazgeçse dahi şiddet suçu karşısında faillere gerekli cezaları vermek, ülke çapında kadına yönelik şiddetle mücadele edebilmek için kurumlar arasında gerekli koordinasyonu kurmak. Bu kadar basit ve net. İşte bunlar İstanbul Sözleşmesi'nin ana hatları. Başkalarının da haberdar olması için bu videoyu paylaşır mısınız? Teşekkürler.